Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde telefonlar nasıl kapatılır sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Günümüzdeki tüm yeni nesil telefonlar tamamen aynı yöntemle kapatılıyor. İster iPhone olsun ister Android olsun tamamen aynı yöntemle kapatabilirsiniz. Örnek olarak bir iPhone telefonda göstereyim. iPhone telefonları kapatmak için bir parmağınızı güç tuşuna, diğer parmağınızı ses artırma tuşuna koyuyorsunuz ve aynı anda basılı tutuyorsunuz. Bakın basmıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz. Yaklaşık 1-2 saniye basılı tuttuğunuzda karşınıza şu şekilde bir ekran gelecek ve şuradaki barı sağa doğru kaydırıp bıraktığınızda telefonunuz kapatılmış oluyor. Şimdi Android telefonlarda da aynı demiştim. Android telefonlarda da bir parmağınızı güç tuşuna, diğer parmağınızı ses arttırma tuşuna koyuyorsunuz. Aynı anda basıp bırakıyorsunuz. Bakın burada tam tersine basılı tutmuyorsunuz, basıp bırakıyorsunuz. Bir parmağınız güç tuşunda, bir parmağınız ses artırma tuşunda basıp bırakıyorsunuz. Bakın şöyle ekran geliyor. Buradaki ekranı, yani şuradaki barı yukarı doğru kaydırıp bıraktığınız zaman telefonunuz kapatılmış oluyor. Şimdi iPhone telefonlarda alternatif olarak telefonunuzu diğer yöntemlerle kapatabilmeniz mümkün. İlk olarak ayarlardan bunu yapabilirsiniz. Ayarlara gidiyorsunuz. Ardından genel sekmesini seçiyorsunuz ve sayfanın en altına gidip sistemi kapat dediğinizde şu bardan telefonunuzu kapatabilirsiniz. Yine alternatif olarak yeniden başlatma seçeneğini de kullanabilirsiniz. Bunun için Assistive Touch seçeneğiyle telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Örneğin şuraya dokunuyorsunuz, aygıt diyorsunuz, fazlası ve yeniden başlat dediğinizde telefonunuz yeniden başlatılmış oluyor. Assistive Touch seçeneğini aktif hale getirmek içinse ayarları açıyorsunuz. Ayarları açtıktan sonra karşınıza gelen pencereden erişilebilirlik, buradan dokunma, ardından Assistive Touch seçeneğine dokunup bunu açık hale getirdiğinizde şu şekilde bir bar geliyor. Sanal bir bar. Buraya dokunduğunuzda aktif hale geliyor. Aygıt, fazlası ve arkadaşlar yeniden başlat dediğinizde cihazınız yeniden başlatılıyor. Şimdi Android telefonlarda alternatif olarak kapatmak için şuradaki güç tuşuna uzunca basıyorsunuz. Uzunca bastığınız zaman şu şekilde bakın. Yaklaşık 1-2 saniye falan sürüyor. Şu şekilde kapatma seçeneği geliyor. Bunu yukarı kaydırıp bırakırsanız aynı şekilde telefonunuzu kapatabiliyorsunuz. Yine alternatif olarak Samsung modellerinde olması lazım. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz bu barı. Bakın bir daha kaydırıyorsunuz ve burada güç seçeneği oluyor. Hemen şurada güç seçeneği var. Güç seçeneğine dokunup da telefonunuzu kapatabilmeniz mümkün. Telefonu yeniden başlatmayı anlatmayacağım zaten, muhtemelen biliyorsunuzdur. Tüm telefonlar, tüm aygıtlar, cihazlar vesaire telefonu açmak için güç tuşuna uzunca basmanız gerekiyor. Yaklaşık 5-10 saniye basarsanız telefonunuz başlatılmış oluyor. Yani açılmış oluyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.